O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Saplıada mevkindeyiz. Evet, size çok güzel fiyatı düşenlerde çekimini daha önceden yaptığımız bir bungalov köşe pozisyon bir artı bir full eşyalı dairemi tanıtmaya geldim. doksan beş adet evimizin olduğu bu çok güzel elit sitede gerçekten apartman dairelerine göre böyle bir ev çok güzel arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Yukarıdan yok halı çırptı, su döktü, sigara attı kavgaları burada yok. Tamamen size özel böyle küçük bir villa tarzında bungalov bir bir artı bir arkadaşlar. Evet, daha önceden fiyatımız dört milyon yüz elli idi. Şu an üç milyon yedi yüz elli bin lira full eşyalı olarak size geliyor arkadaşlar. Bu fırsatı bence kaçırmayın. Böyle bir ev arıyorsanız size ait özel bir bahçe alanınız var. Çok güzel böyle güneşlenmek, güneşlik diyelim. Pergüle tarzında manuel açılıp kapanabilen. Yarın ben böyle açtım siz görün diye. Pergülemiz de brandadan yapılı. Şöyle güzel bir bahçemiz var. Hemen iki tane otopark alanımız var arkadaşlar. Bir tanesi hemen bizim evimizin önünde. Diğeri de hemen ana giriş kapısı güvenliğin olduğu yerde. Aidatlarımız bin beş yüz lira arkadaşlar. Konum muazzam. Fiyat çok iyi. üç milyon yedi yüz elli bin full eşyalı bungalov tarzı. Bakın böyle bir ev zor bulursunuz. Eğer bütçeniz buna uygunsa bence hemen sol alt köşede numaram yazıyor. Beni arayın. Bu fırsatı da değerlendirin. Artık bunu da kaçırmayın. Ender abi şöyle bir gösterir misin? Bakın burada çok güzel beyaz taşlarla kapatılmış. İki tane de limon ağacı ekilmiş. Bir tane de gülümüz var orada. O köşeden böyle başlıyor arkadaşlar. Ve buraya kadar da bakın böylece yan bahçeyle ayrılmış çim çitle. Buraya kadar da bize ait böyle güzel bir bahçe payımız var. Şimdi yaz kış yaşayacağım derseniz bakın yandaki evi bahçesini bir göstersene Ender abi, ne kadar güzel çimenlerini ekmişler. Böyle oturmak için platformu biraz daha değiştirip fayans yapmışlar. Bahçe mobilyalarını koymuşlar. Muazzam olmuş. Burası arada da değil, köşe pozisyonda, arada çok güzel büyük bir boşluk var.
Kaçırmayın. Yani evet, şapkamı da taktım vallahi, dışarısı elli derece, nem yok ama Ender abinin kafası Niğde tava oldu. Ben yırttım abi. <laughs> Evet, hemen onu içeri alayım. Vallahi havuz başında insanlar olduğu için e, çekim yapamadık ama drone görüntüsü aldık, güzel. Az daha hatta sıcaktan drone düşüyordu inanın. Yamuk yumuk böyle artık gitmeye başladı. Zor getirdim geri. Belki son dakikalarda biraz farklı çekim olabilir. Evet, bakın çok güzel böyle bir açık mutfak salonumuz var. Mutfağımız gayet ideal. Yazlık için çok çok ideal arkadaşlar. Buzdolabımızın yeri, bulaşık makinamız var. Set üstü ocağımız mevcut, elektrikli. Davlumbazımız var. Dolaplarımız bir artı bir için çok çok yeterli arkadaşlar. Hemen Ender abimle yer değiştireyim. Harika bir L tipi koltuk takımımız burada mevcut. Bir tane böyle güzel büyük bir puf diyelim, berjer diyelim artık. Yani oturmak için çok ideal. Bir tane de böyle tekli baba sandalyesi var arkadaşlar. Evimizde inverter klimamız takılı. Televizyonumuz var. Su sebiline kadar her şey var arkadaşlar. Ve böylece eşyalı olacak olarak gelecek. Bakın bunları da düşünürseniz eğer bir buçuk e, pardon e, ne demiştik? üç milyon yedi yüz elli. Evet, belki oradan bir tık daha hani böyle bir, bir şey yapar mıyız bilmiyorum ama Erkan son fiyatım dedi. Gene konuşuruz arkadaşlar. Sizin için elimden geleni yaparım. Ne oldu?
Güzel de manzara var diyor.
Ha, manzara mı var?
Evet, deniz manzarasını gösterelim ya.
Ender abi konuşuyordu, ben duymuyorum. <laughs> Evet, manzara müthiş değil mi?
Güzel deniz manzarası.
Evet, biz manzaradan bahsetmedik Ender abi, sağ ol ya. Vallahi sen bir tanesin. Evet, şuradaki bir banyomuzu göster abi. Evimiz zaten salon salonaj değil. bir artı bir olduğu için çabuk bir çekim olacak. Hızlı bir şekilde de zaten bitireceğiz. Evet.
Burada termosifonumuz var.
Termosifonumuz mevcut.
Çamaşır makinesi burada.
Çamaşır makinesi orada zaten. Gömme rezerv var. Hilton, lavabo. Mis gibi arkadaşlar. Ve burada da çok güzel çift kişilik bir yatak odam var. Altı bazalı çift kişilik bir yatak koymuşlar. Dört kapılı harika bir gardırop koymuşlar. Burada klima yok arkadaşlar. Ama yatak odamızın penceresini açtığınızda akşamları eminim püfür püfür eser. Ve deniz manzarası da gerçekten harika. Yani e, küçük bir yatak odası değil. Aslında buraya farklı şeyler de, hatta buraya bakın komodin koymak için bolcana yer kalmış. Hemen orada çok güzel şifoniyer koyabileceğiniz de yerde mevcut arkadaşlar. Burada da bakın mutfağın orada da büyük bir pencere bırakılmış ve böyle açılabiliyordu arkadaşlar. Bu da güzel bir artı, havalandırma. Vallahi yok yok. Evde yok yok. Şu manzarayı bir daha gösterelim. Sizlerden özür diliyorum, biraz hızlı atladım ama Ender abi sağ olsun yakaladı. Bakın manzara süper. Önümüzde çok küçük bir zaten bel altında duruyor şu an buranın çatısı. Buradan çok güzel Akbük'ün şehir manzarası, liman, işte koyun tamamı harika bir şekilde görünüyor. Ve şuraya geçsene Ender abi, senden ricam. Son olarak seni de güneşte tutmayacağım.
Havuzumuz zaten oradan görünüyor. Bakın burası ikinci otopark alanımız. Site içine park ediyorsunuz. Özel elektrikli açılır kapanır garaj kapısı. Park edip hop buradan evinize giriş yapabiliyorsunuz. Havuzda zaten hemen sağ tarafımızda gördüğünüz gibi insanlar keyfini çıkartıyor. Evet, üç yedi yüz elli bir artı bir full eşyalı size ait özel bahçeli arkadaşlar. Apartman altında olan bir daire değil. Gördüğünüz gibi çok güzel bungalov tarzı ve köşe pozisyondaki bir bir artı bir. Stressiz, kavgasız, dövüşsüz. Yan komşunuz da çok güzel insanlar. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.